Sıradan basit gündelik cümleler arıyorum. Topuğum kırıldı.
Çorabım kaçtı.
Çorabım kaçtı, bu böyle gider. Rujum bitti.
Offside'a düştük.
Çorabım kaçtı diye almayalım.
Offside'a düştük.
Efendim?
Offside'a düştük.
Offside'a düştük. Yine grip oldum. Seni her halinde seviyorum. Soru cümlesi alabilirim. Trafik sıkışık mı acaba? O herhalde trafik sıkışıktı, ben soru cümlesi deyince mi acaba? Son dakikada devşirildi.
Peynir börekli mi kıymalı mı?
Efendim?
Ay, börek kıymalı. Peynir mi kıymalı mı?
Börek peynirli mi kıymalı mı? Kaç tane oldu arkadaşlar? Bitti herhalde. Evet. Offside'a düştük. Seni her halinde seviyorum. Trafik sıkışık mı acaba? Yine grip oldum. Bir tane boş. Topuğum kırıldı. Ee, börek peynirli mi kıymalı mı alabiliriz cümbüşün kart oyuncularını. Efendim bu elimde görmüş olduğunuz nedir?
Küre.
Top, meşale.
Küre.
Elma. Tokmak. Tokmak. Hep beraber sayıyoruz. Beş, dört, üç, iki, bir.
Aman. Aman.
Dilek.
Semiramis Hanım, tokmağınız elimde kaldı şekerim.
Seni her halinde seviyorum Nebahat Hanım ama benim de kapı elimde kaldı.
Ayol, şey yapamadınız mı siz, bu tamir işlerini halledemediniz mi?
E, Nebahat Hanım ben geri çekileyim, kapı o taraftan açılıyor. Siz bir sırt şey yapsanız, omzunuza bir girseniz.
Omzum çıkık benim, bir daha çıkarsa.
Özlem.
Allah senin belanı vermesin. Sen çekil bari. Çekil o taraftan.
Ay trafik sıkışık mı acaba? Önünüz açıksa ben direkt kaptırayım döneceğim.
Yok bir dakika bekleyin.
Kimse yoksa orada ben dolduruyorum gidiyorum Semiramis Hanım.
Tamam eşyaları çektim ben. Yürü.
Hadi bismillah.
Özlem.
Girsenize Nebahat Hanım.
Ay yine grip oldum, bir hapşırayım geleceğim.
Nebahat Hanımcığım hadi işimiz var.
Aa, Ay dur dur, başka bir adamcağız geldi.
Hadi ne oluyor?
Yardım edecek şimdi, dur.
Hadi bekliyorum.
Oh, ay Allah razı olsun beyefendi. Ay Allah, kırdık tokmağı nereye
Offside'a düştü, gitti güzelim ceviz kafa.
Ay az dur dur ben şey şuradan şuraya şey.
Ha. Boş ver şimdi sen onu, boş ver.
Hay Allah kusura bakma şey.
Niye? Neden?
Canım. Nasılsın şekerim?
Neden geciktin sen bir tane?
Ay bir tanem aman iş uzadı, çocuk çoluk biliyorsun işte koşturmaca. Hay Allah kapıyı.
Ee, ne yapacağız bugünü? Gün sana da düşmedi, bana da
Ah gidiyor.
Özlem.
düşmedi. Bu altınlar gidecek o karıya ya.
Ay topuğum kırıldı bir de üstüne. Geçen gün o mini eteği giydim üstüne şöyle çatır diye bir kırıldı. Elimde kaldı topuk.
Kız biz ne uğursuz karılarız be.
Ay bilemedim. Bir cenabetlik var bir bir şey var ayol.
Dilek.
Bilemedim ben de vallahi.
Börek, börek peynirli mi kıymalı mı? Yeni yaptım koydum.
otuz saniye.
Ben de kısırlık malzeme almıştım aşağıdaydı. Dur iki dakika.
Gel gel, kurşun kurşun hazırladım ben, dökeceğim sana gel.
Her tarafımıza dök şekerim Allah kurşunu. Ay dönemedim ayol. Ha.
Hadi gelsene.
Geldim ayol, mutfaktaydım ha.
Oh!
Heh, aman dur.
Dökeceğim şimdi.
Kız sıçratma bir tarafımıza haklısın Allah.
Allah'ım sen ne bize göz varsa onların hepsini dök, şu Suzan'dan sonra gün sırası ne bahane gelsin.
Amin.